Günaydın arkadaşlar. Ben kalktım şimdi. Hazırlığımı yaptım. Şöyle biraz gün doğumunu izleyeyim dedim. Çok güzel değil mi? Bakın sana. Şimdi dün benim aslında e, yapmam gereken rota Geyikbayırı'ndan Çitdibi, Geyikbayırı Çitdibi yapmam gerekiyordu. E, ya da Geyikbayırı Çitdibi Hisar Çandırı yapmam gerekiyordu normalde. Ama benim biraz benim acemiliğimden, biraz da yolun vermiş olduğu işaretlerin eksikliğinden kaynaklanan nedenlerden dolayı bu güzergahı yapamadık. İnşallah bugün kısmet olursa buradan Çitdibi, Çitdibi'nden de Hisar Çandırı yapmaya çalışacağız. Saat altı. Birazdan çıkacağız. Biraz daha şu manzaranın tadını çıkarmak istiyorum. Siz de biraz daha çıkarın. Ondan sonra devam edelim. Dün şu villanın orada kalmıştık. O villanın oradan hemen o yoldan çıktığınız zaman sol tarafa doğru dönüyorsunuz. Zaten e, mahalle yazıyor. O mahalleye doğru yürüdüğünüz zaman yolunuzu bulabilirsiniz. Oradan bu şekilde devam ediyorsunuz. Şöyle daha şu kaya var. Ona doğru yönünüzü alıyorsunuz. O yolu takip ediyorsunuz. Su kuyusu var ileride. Su kuyusunun ilerisinin az bir şeyinden dönüyorsunuz. Sağ tarafa doğru döneceksiniz. Orayı da göstereceğim zaten size.
Hemen şurada bir su kaynağı var. Mezarlık zaten. Mezarlığın içinde. Şuradan geldim ben. Buradan sol tarafa doğru devam etmiyorsunuz da buradan direkt hafif sağa doğru meyilli bir şekilde devam ediyorsunuz. Zaten buraya da ok işaretini gördüğünüz gibi koymuşlar. Buradan bu şekilde devam ediyorsunuz. Saat şu anda dokuz. Yaklaşık üç saattir falan yürüyorum ben. Burada bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Şuradan devam edeceğim. Şöyle. Hadi o zaman bana afiyet olsun. Görüşürüz.
Sen ne yapıyorsun burada sen? Sen ne yapıyorsun burada? Çitdibine geldim ben şimdi. Normalde çit, çitdibine gelip işte buradan da Hisar Çandır yapacaktım ama hava bugün biraz yağmurlu. yüzde seksen yağmurlu gösteriyor. O yüzden burada kalmaya karar verdim. Bugün burada kalacağım. Yarın buradan Hisar Çandır yapacağım. Yani Çitdibi Hisar Çandır. Yarın da inşallah Hisar Çandır'da kalırız. Bu video buraya kadar da yine bir şey olursa açarım. Yarın görüşürüz.